Girişimci olmak nedir esasında? Hani belli bir şeyi tek başına yapabilmek, yaratıcı fikirlere sahip olabilmek, deneyip yanılabilmen, para batırabilmen, bunların hepsi işin zaten öğrenme süreci. Liseden mi mezun oldun? Üniversitede misin? Sen herhangi bir hayali mi var? Artık hayalini bekletme.
E-Ticaret Türkiye'den hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta yanımda Wamo'nun kurucusu Yankı Önen var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizem Hanım. Teşekkürler bizi misafir ettiğiniz için.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizlerin yanınızda olmak bir kere büyük bir zevk ve keyif. Uzun zamandan beri konuştuğumuz bir projeyi canlıya getirme şansımız var. Onun için de çok mutluyuz.
Bizim için de çok büyük zevk. Hemen başlamak istiyorum. Wamo'nun kurucusu dedim ama ben hikayenin en başından başlamak istiyorum.
<laughs> Hangi baştan? <laughs>
<laughs> Girişimciliğe nasıl başladınız? Hep kendi işinizi mi yapıyordunuz? Aklınızda var mıydı?
Girişimciliğe başlamak diye bir şey yok zaten. Bence girişimci olmak diye bir şey var. Girişimci olmak nedir esasında? Hani belli bir şeyi tek başına yapabilmek, yaratıcı fikirlere sahip olabilmek, problem çözmeyi sevmek ve hani alıp da bir şeyi A'dan Z'ye kadar götürebilmek bir girişimcilik esasında. Ve bunları yani çekinmeden, korkmadan, daha doğrusu yılmadan yapılabilecek bir süreç.
Yılmadan.
Bence girişimci olmuyorsun, ben girişimci olacağım diye gitmiyorsun. O girişimci olarak yontuluyorsun. Bu da işte yaşama, yaşam tarzdaki tecrübelerin, etraftaki etkenler, orada senin neyi trigger etmenden kaynaklanan şeylerle geliyorsun. Hani onun için de ben mutluyum, şanslıyım diye olduğunu düşünüyorum.
Peki bu yolda çok deneyip yanıldınız mı?
Çok, kesinlikle.
Wamo'dan önce neler vardı?
O neler neler. Zaten onu yapmazsan o süreci yaşayamıyorsun yani. Ve hani o farklı bir esasında dokunulmazlık getiriyor sana. Onunla de, demek de şu esasında ya yaptım, fail ettim, tekrar ayağa kalktım, gene gene düştüm, gene kalktım. Ve bu ne kadar artarsa esasında buradaki süreçte ileri bir şeyin başında veya düşüp de işte projeyi değiştirmen, daha sonraki farklı yerlere gidebilmen, deneyip yanılabilmen, para batırabilmen, bunların hepsi işin zaten öğrenme süreci. Bir eğitimin parçası ve bunları almazsanız zaten o kimyayı, o chemistry'yi oluşturabileceğin yere gidemiyorsun.
Peki Wamo ne gibi bir çözüm öneriyor girişimcilere?
Wamo'nun sunduğu çözmesinde ilk baştaki biz çok basit bir problem setine odaklandık. O da şu, çünkü Avrupa gibi bir yerde, medeniyetin çok yüksek olduğu, dijitalleşmenin teşvik edildiği bir yerde kritik bir sorun var. Yani hem Avrupa'da hem İngiltere'de bu aynı zamanda. Belli bir e, e, işletmenin, KOBİ'nin ya da herhangi bir işletmenin operasyonel banka hesabına geçiş süreci şirket kurulduktan sonra çok ciddi bir zaman alıyor. Bu consumer, yani bireysel tüketici için aynı şey geçerli değil. Daha çok KOBİ'ler tarafında, çünkü farklı risklere hitap edebiliyorsun. İşte oradaki banka oradan o kadar fazla para kazanamıyor.
Ki bir de Avrupa bürokrasisi inanılmaz.
O bambaşka bir şey. Zaten regülasyon zor hani o taraftan. Bir de oradaki hakikaten süreçler çok fazla yontuldu ve değiştiği için bireysele çok fazla, daha doğrusu bir şahsa fazla bir görev verildiği için esasında süreçler çok yavaşlıyor.
Hı hı.
Biz bu süreçte, bu zamanlardaki problemi gördükten sonra dedik ki hani burada gerçekten hızlı esasında çözüm getirirsek belli bir kitle hızlıca içeri alabileceğimiz, onları hızlıca operasyona götürebileceğimiz çözümlerle beraber esasında deneme, deneyebileceğimiz bir önümüzde problem var dedik ve bunu Malta'da ilk başta ortaya çıkardık. Bir baktık ki bu Malta'da değil, esasında Avrupa'nın otuz iki tane farklı ülkesinden hani problem var. İngiltere'de de var. İşte onunla beraber Covid döneminden sonraki farklı dünyadaki girişimcilerin işte bu ekonomilere dahil olması, orada şirketlerin kurulması, farklı operasyonel ihtiyaçların olması bize başka problem setlerini yayına getirdi. Oradan da biraz esasında suyun akışına göre bıraktığımız, müşteriden gelen feedback'e göre yonttuğumuz bir sürecimiz var şu anda.
Tüm ihtiyaçlara da cevap vermeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Her şeyin cevabı olamazsın. Zaten böyle bir beklentileri yok kimse ama belli bir başlı baz seti çok rahat verebilirsin. Üzerine farklı servis setleri sunabilirsin. İşte onun bir esasında Lego gibi yan yana koyup da işte bir bankacılığın yanının üzerine servisin olduğu, ödemenin olduğu, işte platformun olduğu tarzı şeylerle beraber esasında başka çözümlere de gideceğimiz gibi gözüküyor şu anda.
Peki şu an Türkiye'de belki de tüm gençlerin ya da kendi işini yapmak isteyenlerin aklında tek bir şey var: İhracat yapmak, yurt dışına bir şeyler satmak.
Hı hı. Bir şey satabilmek.
Evet.
Satıp para kazanmak. Şimdi satmanın da çok güzel esasında bir şeyden bahsediyorsun. Hepimiz bu hayalle esasında. iki bin beşte ben Amerika'dan döndüğüm zamanki ilk hayalim ne yapabilirim? Ya burada çok güzel potansiyel var. Türkiye'de her şey ucuz. Bu tane bunu Amerika'da satsam bir liraya aldığım şeyi bir dolara satabiliyorum. Bu on kat bana daha fazla para getiriyor. Bu ihtimal her zaman var ama bugün bunu yapmak çok daha kolay. Önünde engeller yok. İşte İKAS gibi muhteşem problem e, platformlar var sana çözümler getiren. Bununla beraber çok rahat şirket kurabiliyorsun İngiltere'de. Bizim gibi Wamo gibi şirketlerde banka hesabını açıp da operasyona geçebiliyorsun. Bunun hani artık şey cost ücret tarafında da bir problemi yok. Çünkü hani bir girişim için yapman gereken, Türkiye'de bilmiyorum bir şirket kurmanın bedeli nedir ama bütün bunların paketlenmiş halini şu anda doksan dokuz pound'a yapabiliyorsun.
Net bir fiyat var yani verdiğiniz.
Var var. Yani ve bunu bunu yaparken biz şunu dedik, hani biz burada bu işi yapalım çünkü buradaki amaç buradan hani işte büyük paralar kazanmak değil.
<laughs> Harika.
Belli bir kitleyi içeri aldıktan sonra aslında oradaki farklı problem setlerini çözebilmek.
Hı hı.
Oradaki ekosisteme daha iyi servis verebilecek yerlere götürmek. Bunun için esasında e, o kullanıcının, son kullanıcının karşısına çıkardığın çözümün çok rahat esasında herkesin bir bariyer olmadan girebileceği yer olması lazım ki liseden mi mezun oldun, üniversitede misin? Sen herhangi bir hayali mi var? Artık hayalini bekletme. Ve ürün satmak, ihracat yapmak derken servis de bir ihracat.
Hı hı.
Yazılım tarafındaki iş, iş yerleri olsun, danışmanlık hizmetleri olsun.
Başta hep ürün düşünülüyor ama çok fazla hizmet de var yani.
Evet. O da bir ürün. Hani esasında hizmet dediğiniz sektörde ulaşabileceğiniz çok daha fazla, daha kaliteli bir set de var esasında ve o mesela çok basit bir şey örnek vereyim size şimdi.
Hı hı.
Shopify'da veya İKAS'ta bir platform kurmak kolay mı? Kolay. Ama genelde birinin elinizi tutması gerekiyor. Bu bir servis midir? Servistir.
Hı hı.
Bunun için ulaşabileceğin binlerce insan var mı dışarıda? Var. İşte bak hemen ürün fikri ve çıktı senin için.
Bizi izleyenlere de fikir olsun diyoruz. Peki şirketini yeni kuracak birisi için ne, neden Türkiye değil de başka bir ülke düşünülmeli? Ne gibi avantajları var yurt dışında şirket kurmanın?
Ya ben Türkiye'de şirket kurmadım. Onun için bilmiyorum hani Türkiye'deki süreçleri.
Hı hı.
Hani burada da Türkiye, İngiltere karşılaşmasından daha çok esasında pazarın birazcık daha büyük olduğu, farklı biraz daha globalleşme, yani bu sonuçta baktığın zaman farklı koridorlar var. İngiltere koridoru, Avrupa koridoru ve Amerika koridoru gibi. İngiltere'de İngiltere'de şu an dijitalleşmede bir şirketin kurulması neredeyse bir ya da iki gün içinde sonuçlanabilecek bir süreç. Arkasında o şirketin yönetimsel süreçleri de dijitalde yapılabiliyor. İşte, işte vergini, muhasebeni yapabiliyorsun, daha sonra ödemeni alabiliyorsun, banka hesabını açabiliyorsun. Bir ofisin olmadan, belli bir yerleşikliğin olmadan esasında çok rahat yönetebileceğin süreçler var.
Hı hı.
E, girişim daha doğrusu teşvik eden bir yer İngiltere bu konularda. Biz de bunun için esasında özellikle oraya seçtik çünkü çoğu çözüm setini bir araya getirip yapabiliyorsun. Asıl İngiltere'nin sebebi bu. Bununla beraber esasında İngiltere çok gelişmiş ülkelerden biri. Pazarın içindesin ama aynı zamanda oraya pazarda oraya satmana gerek yok. Orayı kullanarak bütün dünyayı da satabilirsin. Onun için de şu andaki başlangıç yerimiz İngiltere ki burada da Türkiye'de bunu farklı yapan, çözüm sunan başka fintech arkadaşlarımız da var hatta bildiğimiz bu konularda. Ama dediğim gibi ben çok fazla Türkiye tarafını bilmiyorum. Yurt dışındaki bu işin biraz daha kolay olduğunu biliyorum sadece.
Peki pusulayı tekrar size çeviriyorum.
Hı hı.
Girişimci o, hani olmadım, girişimciydim zaten diyorsunuz. Girişimcilik hayatınızda dönüp geriye baktığınızda öyle yapmasaydım da şöyle yapsaydım her şey benim için daha kolay olurdu diye aydınlandığınız, fark ettiğiniz olaylar var mı? Bizi izleyenlere çok faydası olacaktır diye düşünüyorum.
Mu- muhakkak var. Şimdi bir, bizim esasında mesela İKAS ve işte Mustafa ile az önce yaptığımız bir konuşma vardı. O da kendisi de bahsetti. Bizim olduğumuz yerde problemler var. Problemi çözmek esasında bir girişimcilik.
Hı hı.
Şimdi bu her yerde bir problem seti var ama girişimci olmak için illa senin bir problem çözmene gerek yok. Ben kendi hayatımda şu anda olduğum şeylerde öğrendiğim iş yegane şey, o problemi zamanında hani sadece biz güzel bir ürün yaptık, bunun kullanıcısını çıkar gibisinden değil, esasında biz bu problemi bulduk. Bu problemin çözümü olduğumuz şekilde düşünebilseydim ilk başlarda daha hızlı, daha az yanlış yapacağım bir yerde olurdum. Ama bunlar o kadar keyifli öğrenme süreçleri ki hiçbir şekilde dönüp de ya keşke bunu böyle yapsaydım dediğim bir zaman olmadı. Hani şu anda da daha yeni başladığımız bir süreçte olduğumuz için de çok heyecan var.
Peki girişimci olmak isteyenlere ya da kendi işini yapmak isteyenlere ne önerirsiniz?
Başlayın. Başlamak zaten esasında işin her şeyi. Ve başladığın zaman da ben bu işi bilmiyorum değil. Çünkü bahane her zaman getirebilirsin. Çünkü o bahane insanın birazcık daha o comfort zone'unun dışına çıkması, işte alışıklığın dışına bir şey olması.
Hı hı.
Ne yapabiliyorsan yap, kır, dök, yap ama bir şey öğren. Bir şey öğrendikten sonra bir sonraki seviyede öğrenerek gideceğin, daha üzerine koyabileceğin bir şey olduğu için Yap.
O zaman başlayalım demişken gerçekten kendi işini yapmak isteyen ve böyle girişimcilik aşkıyla yanıp tutuşan, bizi izleyen izleyicilerimize sizinle bir güzellik yapmayalım mı? Ne yapabiliriz?
Bence çok muhteşem olarak yani bizim de çok arzu ettiğimiz bir şey. Uzun zamandan beri zaten bununla beraber yanıp kavruluyoruz. Hani nasıl bir şekilde destek olup da bunun çok basit olduğu süreçleri insanlara taşımak için. Bence şöyle bir şey yapalım. İnsanlar bize bir satır bir şey yazsın. Desin ki ben girişimciyim çünkü ya da ben girişimci olmak istiyorum çünkü. Bir satırdan daha fazla bir şey değil. Onu biz random hakikaten okuyalım. Ve aynı zamanda bu üç arkadaşı seçtikten sonra A'dan Z'ye bir kere onlarla bir tanışma sürecinden sonra şirketlerini kuralım. Banka hesapları konusunda destek olalım. Platformlarda İKAS üzerinden hızlıca onlara bir dükkan açalım. Yaşadığımız süreçler hakkında ya da onların yaşayacakları süreçler hakkında A'dan Z'ye destek olup bunu da bir ücretsiz yapalım ki hem bir şey de öğret- öğrenmiş olsunlar hem de aynı zamanda deneme, yani ben yapmadım demek yapıp da yanılmaktan daha kötü bir şey. O noktada olmayan ve bunu da herkes başvurabileceğini bilmek lazım.
Peki bir sınırımız var mı?
Yok. Bir tek sınırımız var. on sekiz yaşın altında olamıyor. Tek sınırımız o.
Tamam. Tamam. Harika bir şey verdiniz. Şu an ben de şoktayım gerçekten. O zaman
O zaman hemen yazıyorsunuz altına <laughs> bir satırla.
bu videoyu izleyip aşağıya neden girişimci olmak istediğini açıklayan kişilerin içinden seçeceğimiz üç kişiye Yankı Bey'in söylediği tüm imkanları sağlıyor olacağız. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun vaktiniz için de.
Bizi hem çok aydınlattınız, motive ettiniz. Şu anki vaatleriniz karşısında ne diyeceğimi bilemiyorum. İzleyenler de benim kadar mutludur diye düşünüyorum. Ama bu sizinle ilk görüşmemiz, son olmayacak. Daha çok görüşeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun misafir ettiğiniz için.
E-Ticaret Türkiye'de bu hafta Wamo'nun kurucusu Yankı Önen konuğumuzdu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.